Arkadaşlar merhaba. Şimdi size BİMAŞ hissesiyle ilgili birkaç beklentilerimi söyleyeceğim.
Dinlenme süreleri maddeleri. A. 4 saat veya daha kısa süreli işlerde 15 dakika.
Şimdi BIST görüyorsunuz. BIST'te bir
B. 4 saatten fazla ve 7,5 saate kadar 7,5 saat dahil süreli işlerde yarım saat.
Down'a göre, biz Dow endeksine göre hala %10 ucuzuz.
C. 7,5 saatten fazla süreli işlerde 1 saat ara dinlenme süresi.
Hala %10 ucuzuz. Onu bilmenizi isterim.
Bu dinlenme arası en azı olarak ayırsın.
BIST'te de genel olarak
Dinlenme arası çalışma süresinden sayılmaz.
113 binleri bir test edeceğiz. Bunu bilin.
Fazla mesai.
Bugünlerde biraz sıkıntılar da var.
Çalışanların gece çalışması 7,5 saati geçemez.
Covid ile ilgili ikinci dalga geliyor diyorlar ve artışları da görüyoruz.
Ancak yasak ve yetmediği işlerde çalışanın yazılı onayının alınması şartıyla 7,5 saatin üzerinde gece çalışması yapılabilir.
Şimdi yani açıkçası BIST bayağı bir yukarıya geldi.
Hamilelik. Kadın çalışanların doğumdan önce 8 hafta ve doğumdan sonra 8 hafta olmak üzere toplam 16 haftalık süre için çalışma cumaların verilmesi.
Bunun üstüne çıkabilir mi? Evet, çıkabilir. Belki 2-3 puan daha 115 bini falan test edebilir ama bir geri çekilmesi olacak arkadaşlar.
Çoğul gebelik halinde doğumdan önce çalıştığı veya 8 haftalık süre 2 hafta eklenir.
Bir geri çekilmesi olacak. Yalnız bu geri çekilmede çok fazla geri çekilme olmaması için tahminimce BİMAŞ bizim BIST endeksini yine belli seviyede tutacak arkadaşlar.
Hamilelik. Kadın çalışana periyodik kontroller için ücretli izin Ücretli izin belgesi.
Yani belli bir seviyede BİMAŞ'ın ben
Ayşe Yılmaz çalışanımıza hamilelik periyodik kontrolleri için 12 Kasım 2016 tarihinde ücretli izin verilmiştir.
BIST 100 endeksine desteği olacağını tahmin ediyorum. Şimdi bakın burada da görüyorsunuz aşağıda şurada en altta BIST 100 içindeki ağırlığı %9.22. Yani çok büyük bir değeri var arkadaşlar.
İsteği halinde kadın çalışana 16 haftalık sürenin tamamlanmasından veya çoğul gebelik halinde 18 haftalık süreden sonra 6 aya kadar ücretli izin verilebilir.
Şimdi bunu niye söylüyorum? İkinci dalga olduğunda yani keşke olmasa ama ikinci dalga gerçi olmasa da ben BİMAŞ'ta yükseliş bekliyorum.
Bu süre ücretli izin hakkı hakkı sayılmaz.
İkinci dalga olduğunda BİMAŞ tahminime göre böyle 80'lere, 85'lere, 90'lara doğru hızlı bir atak yapacağını düşünüyorum. Çünkü şirketin çok büyük bir geliri var. Bilançoları çok iyi geliyor. İkinci bilanço da çok iyi gelecek. Bu da bir gerçek. Geçen 70 üstlerini bir test etti ve orada işte biraz küçük yatırımcıyı, insanları dökmek için, yani sadece küçük yatırımcı değil, burada küçük yatırımcı o kadar da çok etkili değil kesinlikle.
Büyük yatırımcıları dahi dökmeye çalışıyorlar. Bunu bilin yani.
Kadın çalışanlara 1 yaşından küçük çocuklarını emzirmek rakam 1.
Benim görüşüm bu. <clears throat> Açıkçası. Şimdi şöyle uzun vade baktığımızda bakın görüyorsunuz zaten sürekli işte bir değer kazancı, sanki bir yabancı piyasa gibi, işte ABD borsası gibi böyle belli oranda sürekli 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 bir artış göstermiş. Benim favori hisselerimden birisi. Yani ben borsada para kaybetmek istemiyorum.
Doğuran çalışan doğuma isteyen her iki yılda gece çalıştırılamaz.
Ama tabii ki çok kazanmak herkes isteyebilir ama önemli olan kendi paranı belli bir seviyede tutabilmek önemlidir. Bu da burada çok etkili. Yani bir maça örnek veriyorum, 100.000 TL yatırdığınızda bir yıl sonra en kötü ihtimal, bakın en kötü ihtimal 120.000 olarak alırsınız. Yani faizden de diğer birçok şeyden de sağlam olarak en az bir getirisi olur. Yalnız bu sene ve 2021 yılı böyle olacağını düşünmüyorum. Özellikle bu yılın sonuna kadar çok büyük ataklar bekliyorum BİMAŞ'ta. Çünkü şu 50 kısmını geçince orada o boyu kırmış olduğu, yaptığı bir o boyu kırmış oldu. Hatta yılların yapmış olduğu bir o boyu kırmış oldu ve artık yeni bir kanala gittiğini kendini kanıtlamış da oldu. Şimdi kolay kolay 65'in altına da düşeceğini de artık düşünmüyorum. En kısa birkaç gün içinde, belki önümüzdeki hafta bizi yine biraz yorabilir. Ama yarın sabah da ben bir 70'leri doğru bir test bekliyorum açıkçası. Böyle tavan tavan beklemiyorum ama sürekli çıkış, sürekli çıkış günlerin geldiğini. Belki ilk bir iki defa böyle %8, %9'lar prim yaptığı günleri göreceğimizi düşünüyorum. Sonra da yavaş yavaş yine kademeler %2, %3, %2, %3, %1 gibi her gün bir çıkış trendine gireceğini düşünüyorum. Açıkçası. Şimdi yabancı payı çok fazla. Burada insanlar işte defter değerine takılıyorlar, biraz pahalı gözüyle bakıyorlar ama yıllardır sürekli temettü veren, sürekli kar yapan bir şirket ve artık şuradaki o boyu kırdığı için, bakın tam burada şurada Eylül ayından itibaren şöyle başlamış, böyle büyük bir oba var burada. <coughs> Kırdığı için yeni bir kanala giriyor. Ve bu yeni kanalda Yani tabanın bu rakamları, artık bu rakamları son kez gördüğümüzü düşünüyorum. Son günler olduğunu düşünüyorum. Tabanın 80'in altı olmayacağını, yani 80 üstüne sıçrayacağını düşünüyorum ben. Evet, BİMAŞ öyle kolay kolay da insanları bir şeyler yani zengin etmiyor, öyle söyleyeyim. Ama sizin cebinizdeki parayı da almıyor arkadaşlar. Bunu da bilin yani. Şu zamanda yapabileceğiniz en güvenli liman bence BİMAŞ olduğunu düşünüyorum. Bakın hemen burada da bir bakalım. Görüyorsunuz burada da yıllarca mesela 2006 yıllarında işte 1000 tane BİMAŞ almış olsaydınız belki şu an 1 milyon TL'nin üzerindeydi arkadaşlar. Bunu da böyle bilmenizi tavsiye ederim. Yalnız şu da var. Tabii ben illa BİMAŞ alın bir yatırım tavsiyesinde falan bulunmuyorum kimseye. Sadece uzun vade bir öneri olarak söyledim. Bakın kısa vade demiyorum hala. Hala kısa vade demiyorum. Hiçbir zaman da demeyeceğim. Ben uzun vade bunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu çok önemli. Kaybetmeyeceğiniz şu piyasada bakın yani işte borsa endeksini görüyorsunuz. BIST yüzde bayağı bir toparlanma oldu yani bu sürede. Ve şimdi ikinci dalga geldiğinde 100 binin altına sarkarsak, umarım sarkmayız. Ben bu 115 ile 105 bin arasında böyle bir yıl gidip geleceğini düşünüyorum. Çünkü artık ikinci dalga ciddi şekilde yaşanırsa birçok bankanın da batacağını düşünüyorum. Bunu da size söyleyeyim. Arkadaşlar, bilginiz olsun. Temkinli davranın. Kimsenin söylediğiyle hareket etmeyin. Elbette stop loss'lı çalışın ama bence sağlam, bu sürede sağlam hisselerden en azından böyle BIST 30 hisselerinden şaşmayın diyebilirim. Ve bunların başında da bana göre BİMAŞ geliyor. Birçok hissemiz gerçekten de dolar değerlendiği için çok ucuz, çok ucuz. Mesela bugünlerde Petkim'de de bir şeyler bekliyorum. Petkim'de de bazı şeyler oluşabilir. Ama dediğim gibi kesinlikle bu Kardemir de bayağı bir çıkmış. Turkcell'de bakın gidebilir. Turkcell'de biliyorsunuz bir ortaklık açıkladı. Onu da size tavsiye ederim size arkadaşlar. Dediğim gibi bakın bu da yani ucuz. Bizim bütün hisselerimiz şu an dolar bazına göre çok ucuz. Ve ben bunlardan yine de hala korktuğum için ben BİMAŞ'ı tercih ettim. Hakkınızda da sizin hakkınızda da Allah'ın hayırlısı, yani hayırlı olsun inşallah. Yaptığınız kararda inşallah yanlış yapmamış olursunuz. BİMAŞ'ın 2'ye 3'e katlayan bilançoları geldiğini unutmayın. İyi kazançlar diliyor. Hayırlı akşamlar dilerim.